Aşk kim? Bu ilişkiler üzerine bu kadar yazan adam için aşk, bir psikolog olarak aşk kim?
Ha, ben nasıl tarif ediyorum? Ben nasıl tarif ediyorum bunu?
Öyle Mustafa Topkara ve bir psikolog olarak aşk kim?
Evet.
Nerede oturur, ne yer, ne içer?
Yaşım 30 kaçtım o zaman? 32 mi? 33'e kadar mıydı? Evet. Hayatımın anlamıydı. O güne kadar aşk. Hep aradığım, bulduğumda tamamlanacağımı düşündüğüm, her şeyin işte bütün sorularımın cevaplanacağı, işte hayatın, her şeyin yerli yerine oturacağı şeydi benim için. Hep aradığım şeydi. Sonra bulduğumu zannettiğim, tabii böyle işte Cem Yılmaz'ın <laughs> söylediği gibi <laughs> şeyde kanalın ucunda bir ışık görmek gibi sonra aydınlandığım, sonra kocaman bir hayal kırıklığıyla yorumladığım, sonrasında da analiz edip ha bu muymuş bu dediğim bir nasıl diyelim öyle bırakayım, içini doldurmayayım işte öyle analiz ettim ve bıraktım.
Aydınlandım. Işık gördüm. <laughs>
Şimdi benim için nedir?
Kavuşamayınca aşk olur mu?
Şimdi orada aşktan ne anladığın işin içerisine giriyor. Yani sen onu ne olarak tanımlıyorsun? İşte yoğun bir tutku, arzu nasıl?
Hani kalıyor ya, yarım olan şey mi aşk oluyor?
İşte eğer o kitaplardaki, filmlerdeki, işte ne bileyim şiirlerdekini söylüyorsan evet, ulaşamayınca aşk oluyor. Ama şimdi ben danışanlarımdan öyle aşk tarifleri dinledim ki yani herkesin kendine göre bir şey var. Mesela o kadın danışanlarımın özellikle büyük kısmından almış olduğum şey işte bir ilişkiye başlayacak, tanıyacak, edecek, güvenecek, bağlanacak ve orada hissetmiş olduğu duyguyu aşk olarak tanımlıyor mesela insanlar. Yani başlangıçta duymuş olduğu tutkuyu, yoğun arzuyu değil, o tutkuyu ve o arzuyu hissedebilmek için önce bir güvenlik duvarı inşa ediyor. Sonrasında o tutkuyu ve arzuyu serbest bırakıyor insanların bir kısmı. Bunu öyle tarif ediyor. Şimdi orada işte sen
Aşk güven oluyor.
o öyle tanımlıyor. Herkes içini kendince dolduruyor bunun. Ve doğal olarak bir kavram üzerinde bir tartışma yapabilmen için önce işte senin de benim de ne anladığımızı netleştirip onun üzerinden şey yapmamız gerekiyor.
Alanı, bir alan belirlemesi yok mu?
Ne gibi? Yani genelde dünya işte atıyorum literatürde de şeyde psikanalizde şey olarak geçer. Arzunun arzulanması olarak geçer. Yani senin beni arzulamanı arzularım ben.
Psikanalizdeki aşkın şeyi budur. Beni arzulamanı arzularım. Beni istemeni isterim yani. Nesnenin yönelimini isteme dürtüsüdür. İşte onu daha komplike hale getirdiğinde işte şiire, sanata
Peki Freud'un o idin konusu mudur?
oraya bence hiç ara.
Hayvani olan tarafın konusu mu yoksa nefsin konusu mu yoksa vicdanın konusu mu? Sizin için farklı ya herkes için.
Evet. Yani idin konusu gibi görülebilir ama bence öyle değil.
Sadece değil mi? Kimine göre öyle, bana göre değil mi?
Mevzu. Aa, başka bir yere gideceğiz şimdi şu anda psikanalizle ilgili başka bir yere gideceğiz.
<laughs> Yok, bu çok önemli. <laughs> Bu çok önemli. Bir aşk doktoru olarak Mustafa Topkara için aşk nefsin konusu mu, vicdanın konusu mu?
Evet. Ya ama bunu mesela şimdi teorik olarak burada şeyin Freud'un söylemiş olduğu şeylerin şeyleri de tartışılır olduğu için mevzunun işte libidoyla ne kadar bağlantılı olduğu konusu işte mesela benim işte 30'lu yaşların ortasına kadar aramış olduğum o şey mesela ben aşık olduğumda aşık olduğum kadına karşı cinsel bir arzu hissetmedim mesela.
Teorikten çıkalım. Nefsin konusu mu, şeyin konusu mu? Vicdanın konusu mu? Süperegonun.
Yani bu türevleştiğinde bunu böyle algılamıyorsun. O artık işte idden, libidodan, hayvani olan kısımdan daha bağlantısız bir şey olarak çıkıyor ortaya.
Daha üst bir şeydi yani. Yukarıda, aşağıda.
İşte evet ama işte o gerçekten böyle mi?
Farklı.
Şimdi öyle diyorum ama bu insanın kendi içinde türevleştirdiği bir şey de olabilir.
Bu Mustafa Topkara'nın aşk tanımı olabilir diyorsunuz yani.
Ya şimdi o zamanlardaki aşk tanımım işte ben az önce söyledim. Böyle bakıyordum, böyle hissediyordum. Benim için aşk oydu. Aslında bugün hala böyle ama aşkı ben o gün bir gerçeklik olarak algılıyordum. İnsanın gerçekten hissetmesi gereken bir şey, doğru olan şey, işte birine karşı gerçekten o ilişkiyi doğru yapacak olan şey olarak algılıyordum. Bugün onu daha farklı şekilde değerlendiriyorum. Aynı duygu durumunu. İçerik olarak da aynı şekilde yorumluyorum ama bugün o benim için bu odanın içine girdiğinde özellikle işte aktarım olarak yorumluyorum, analiz ediyorum onu.
Ortak bir kimyası yok mu herkes için hocam?
Yani eğer aynı şeyden bahsediyorsak, aynı şeyden bahsediyorsak tabii ki var yani.
Veya var mı bir kimyası? Var mı bir kimyası?
Tabii ki var. İşte belli başlı semptomları var yani kişi şey olduğunda söyle, ona yakalandığında aynen o işte o heyecan, dürtü, işte sürekli olarak ona odaklanma, işte kendini karşı tarafın sevmesiyle ilgili, arzulamasıyla ilgili yoğun bir tutku duyma, sürekli onaylanma arzusu ve bütün bunların olduğu sırada korku ve endişeden çok heyecanın, umudun, beklentinin öne çıkmış olması, işte o senin ona kelebekleşme demiş olduğun şeyle kendisini gösteren ruh durumu.
Kelebek hissi falan böyle. <laughs> Bağlanma kim, aşk kim?
Bağlanma kim, aşk kim? Evet. Aşk da bir bağlanma türüdür aslında.
Alt kümesi midir?
Alt kümesi midir? Aslında evet. Aslında evet. Yani ya <laughs> ne gibi?
Hangisine sakınca koyardınız? Sakıncalı tiki hangisine koyardınız?
İkisine de koymazsın.
Şu anda? Hala.
Sen hangisini isterdin diye mi anlayayım soruyu?
Hayır. Normalde. Genel olarak insanlar için, bizi dinleyen herkes için bağlanma mı, aşk mı daha insanın hayatında problem alanı oluşturur?
Yani bağlanma insanın hayatında problem alanı oluşturmaz. Yani evet, mutlaka ilişkinin tabiatına dair bir takım sıkıntılar, sorunlar her zaman olur.
Peki,
İletişimin getirmiş olduğu kusurlardan ama yani o açıdan bakıyorsan evet, aşk neyse söyleyeceğim şeyin böyle soru işareti var ama yine de söyleyeyim, patolojik bir bağlanma şeklidir zaten.
anladım.
Yani orada gerçek, nasıl diyeyim, hani bizim gündelik yaşam içerisinde kurmuş olduğumuz verme ve alma üzerine oluşan, paylaşımlar üzerine, güven üzerine oluşan bir tablonun işte hayatta yer açma üzerine oluşan bir bağlanma ile ilgili bir durum değil. Kişinin iç dünyasında ihtiyaç hissetmiş olduğu duyguları tamamlamaya dönük bir yönelimin adıdır orada bağlanma. Bu doğal olarak patoloji içeren bir durumdur. Kişi karşılanması konusunda çok yoğun bir arzu hisseder, çok yoğun bir beklenti geliştirir. Bütün hayat o duygunun ekseni etrafında döner. Karşılanmadığında yoğun bir kaygı, yoğun bir işte korku yaratır. Yokluğunda yoğun bir yoksunluk ortaya çıkartır. Bir patolojidir o açıdan baktığında. Yani senin söylemiş olduğun anlamda, yani işte tutku üzerinden, aşk üzerinden bir şey değil de iletişimin getirdiği, sürecin getirmiş olduğu bir bağlanmada bunlar yaşanmaz. Ha, sorun çıkmaz mı? Çıkar. O iletişime dair sorunlar olarak yansır.
Bunların bağımlılık neresinde kalır hocam?
Evet.
Bağlanma, aşk, bağımlılık.
Aşk, bağımlılığın en üst seviyesi. Bağlanma aslında halen devam eden bir bağımlılığın ilişkiyi travmatize etmeyecek boyuta indirgenmiş olması. Ama hala devam eden bir tablo. Çünkü insan bağlanma ihtiyacıyla ilişki kurar. Bağlanmaya ihtiyaç duymak demek aslında Türkçesi bağımlı olmaya ihtiyaç duyarız biz.
Bağımlı olmaya ihtiyaç duyarız.
Bence kimse anlamadı.
Evet.
<laughs> Ben de anlamadım. <laughs>
Ben de anlamadım.
Sıralayalım.
Şöyle söyleyeyim.
Aşk, bağlanma, bağımlılık.
Şimdi
Apartmana koyalım böyle kat kat.
işte bağımlılık bütün bunların hepsinin dış çeperi. Yani mesela bağlanmaya bağımlılık olarak bakmazlar uzmanlar. Onu sağlıklı bir ilişkilenme biçimi olarak görürler. Bence öyle değil. Bağlanma da bağımlılığın düşük versiyonlu bir halidir. Onun yüksek tonajlı haline işte aktarım diyoruz ya da işte aktarım nevrozu diyoruz, terapi dilinde aşk diyoruz, işte neyse artık o tanımlanan yoğun kısmına bağımlılık diyor şeyler, işte uzmanlar ya da insanlar neyse. Onun bana göre daha düşük versiyonu bağlanma haline ya da bağlanma arayışı içinde olma hali de benim için bağımlılığın bir şeyi, işte seviye düşmüş hali. O tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bağlanmayı bile bağımlılığa koyabildik yani.
Ben öyle değerlendim.
Ben acaba aşktan sonra mı gelir diyordum.
Hayır, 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 hayır. Yani şimdi mesela şema terapinin
Hani patoloji başladığında mı bağımlılık başlar diye düşünüyordum açıkçası.
şimdi klinik olarak işte tanı listelerindeki şey üzerinden söylüyorsan tamam ama mesela kişilerin gündelik hayatlarında dışarıdan baktığında patoloji olarak tanımlamayacağın bağlanma şekillerinde de kişiler ilişkide kriz yaşadıklarında ya da ayrılık durumlarında da bağımlılık reflekslerini gösteriyorlar. O zaman bunu neyle açıklayacaksın? Sen hiç boşanma ya da ayrılık geçirmiş ama patolojik bir şekilde bağlanma şekli olmayan insanların ayrılık ve boşanma süreçlerinde o bağımlılık belirtilerini göstermeden o süreçleri tamamladıklarını gördün mü?
Bu doğru.
Göremezsin, mümkün değil. Yani orada da aynı süreçler tekrar işler. O yüzden bağlanma dediğimiz şeyin içinde de şey var, söyle.
Geri geri işler ama işler.
O bağımlılıkla ilgili olan unsurlar var. Orada işte bağımlılığı klinik bir tanım olarak aldığın zaman bağlanma diye tanımlananın dışında bir takım şeyler ortaya çıkıyor. Davranış biçimleri ortaya çıkıyor. İşte kişinin ilişki kurmuş olduğu nesnenin yoksunluğuna dair işte yoğun bir panik durumu geliştirmesi, işte sürekli olarak o nesneyi etrafında istemesi, nesneye ulaşabilmek için işte kendince bir sürü normalde sergilemeyeceği yollar denemesi işte vesaire vesaire. Bağımlılığın ortaya çıkarmış olduğu şeyleri söyleyelim, işte belirtileri söyleyelim yoksunlukla ilgili. Şimdi bu klinik tanımı ama klinik tanımı kenara bırakıp buna sebep olan, yani o klinik tanıma sebep olan motivasyonu üzerinden bakarsan bağlanma olarak tanımladığımız şeyin içinde de vardır bağımlılık durumumuz bizim.
Evet. Nedir? Ne istiyorsun?
Sonra geliyorum.
Evet.
Bağımlılıktan kurtulma yolları diye daha bir alt başlık açalım konuyu hocam ama şimdi burayı geçelim çünkü bu başka bir alana doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Hatta bunu böyle bir 10 maddede maddeleyelim bir alt videomuzda.
Hı hı.
Schopenhauer der ki hocam, aşk doğru çocuğu yapmak için motivasyondur der. Şöyle diyor yani, ben 3'sem bana hiç benzemeyen 2'yi isterim.
Evet.
Biz toplam 5 oluruz, doğru 5'se eğer biz toplam 5 oluruz. O şekilde bizim çocuğumuz 5'e yakın oluyor. Hayvani bir motivasyon. Doğru gene doğru gitme. İyileşmiş geni bulmaya çalışma. Sen de eksik olanı buluyorsun, tamamlanıyorsunuz. Daha güzel bir insan oluyorsunuz ikiniz. İkiniz anca bir adam oluyorsunuz işte. Ve sizden çıkan çocuk daha düzgün bir çocuk oluyor. O yüzden her zaman zıttınla kaimdir diyor.
Evet.
Yani aşk zıttını çeker sözü felsefi olarak bu temellendirmede sizce var mı?
Yani şimdi söyleyen Schopenhauer olmamış olsa belki şey buna bir ihtimal açılır.
Yaşadınız mı bunu bir de? Olmamış olsa.
Şimdi Schopenhauer annesinden istediği sevgiyi bulamamış, aşık olduğu kadından büyük bir hayal kırıklığıyla ayrılmış bir adam. Doğal olarak aşkı işte <laughs> değil, onun üzerinden aşkı şey yapıyorsun ya, söyle nasıl diyelim, analiz edip parçalıyorsun ya.
<laughs> Şimdi Schopenhauer'ı niye irdeliyoruz şurada? <laughs> Schopenhauer lütfen. <laughs> Ben diyorum ki aşk zıttını çekiyor mu?
Nasıl?
Zıttını çeker mi onun dediği gibi? Buradan geliyor olabilir mi? O aşk zıttını çekere inanmış, buna bir temel getirmiş.
Ben onu öyle demeyeyim de şöyle diyeyim. Aşk kendi içindeki eksik kalan şeyi tamamlama arzusudur. Eksikliğini